Şunu da söyleyeyim mi? Yareni de ezdirmeyeceğim. Bak bu sözü benim ağzımdan duyamaz. Bu sözü benim ağzımdan bir TikTok duyamaz ama Yaren'i de ezdirmeyeceğim. Buna da emin olabilirsin. Denilmedi, ben duymadım ama şu denilmiş. O insan benim şarkılarla video çekmemi istiyormuş. Ben diyormuşum ki birlikte video atalım. Benim o zaman dediğim şey şuydu. Bana dendi ki sesin çok güzel, şarkıyla video at. Ben de dedim ki gel yanıma otur, birlikte şarkıyla video atalım. Sonra ne oldu? Bundan bir hafta sonra kimliği belirsiz herhangi bir insanın yanında oturup gitarla şarkı söylenilip atıldı. Sizce kötü bir şey mi istemişim? İstenilen şey çok mu kötüymüş? Ben dedim ki gel yanıma otur, birlikte sesle video atalım. Yani ben söyleyeyim, birlikte söyleyelim, video atalım dedim. Bundan bir hafta sonra da kimliği belirsiz bir tane herhangi bir insanla tanışıldı, takipleşildi. Ondan sonra bu yapıldı. Yani bir ile arasında bir konuşma da geçiyor. Ondan sonra o insanla oturduk gitarla, biliyor musun? Ben oturdum gece 100 tane kalp not yazdım, tamam mı? O günde bir saatlik vaktim vardı Bursa'dan dönmek için. Ben o bir saatlik vaktin için ta kalkıp senin yanına kadar geldim ve sana onları getirdim. Sen ne yaptın? Ben sana her şeyi yapmadım mı? Ben senin için her inceliği düşünmedim mi? Sabahın köründen değil, gecenin köründe kalkıp İstanbul'a geldim cebimde 200 TL parayla. Tabii para o kadar önemli bir şey değil ya sizin için şu an. Benim için de değildi yani. Ben o zaman babamla küstüm. Ben o zaman herkesle küstüm. Ben senin için herkesi karşıma almıştım. Anladın mı? Benim cebimde 200 TL parayla gecenin köründe bindim İstanbul'a geldim. Hatırlıyor musun? Dışarıda yattım sana sürpriz yapabilmek için. Hatırlıyor musun bunları? Devamında anlatayım mı ne olduğunu? Anlatayım mı devamında ne olduğunu? Bu mu prim için sevgili olmak?